Merhaba arkadaşlar, Şefahmetusta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi mükemmel poğaça tarifiyle geldim. Bu poğaçanın desenini bu gördüğünüz gibi deseni mükemmel oldu. Hemen tarifimize geçelim. 6 su bardağı un, gördüğünüz gibi yarım yemek kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı şeker, bir tane yaş maya, onu üfeleyerek atacağız. Elimizdeki iki tane yumurtanı birini tüm kırıyoruz. Diğerini de tüm. Ve de elimizde bir su bardağı sıvı yağ, bir parmak eksik. Onda da 1,5 su bardağı su vardı. Suyu azar azar eklerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hamura ihtiyaç olursa su eklersiniz. İhtiyaç olmazsa kesinlikle dökmeyin. Hamur çok sert olmayacak şekilde arkadaşlar yapın. Hamur ideal. Gördüğünüz gibi güzel gidiyor şimdilik. Hemen tezgaha alacağız ve bunu iyice burada yoğuracağız arkadaşlar. Kabın içinde ben yoğuramıyorum. Hemen burada üfele üfele yoğuracağım. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı çok ideal. Hemen toparlayalım ve de sonra bunu dinlendireceğiz arkadaşlar. 15 dakika. Dinlendirdikten sonra hemen beze haline koparacağız. Bir tanesini büyük bırakacağız arkadaşlar. Yani ortalama 3 bez şeklinde. 3 poğaça hamuru tarzı. Bunu büyük kalıbın içine ilk yaptığım, yani videonun başında gördüğünüz hamurun poğaçası bu olacak. Bu şekilde yuvarlayın ve bir kenara bırakın. Mayalanmasını bekleyeceğiz ve hamuru diğerini küçük küçük hamurlara böleceğiz ve onları da ufak poğaçalar yapacağız. Arkadaşlar aklınıza herhangi bir soru işareti olursa lütfen yorum kısmından yazarsanız en kısa zamanda sizlere dönüş sağlayacağım.
Gördüğünüz gibi hamurları fazla büyük yapmıyorum arkadaşlar. Küçük küçük. Siz isterseniz daha büyük, isterseniz daha küçük. Siz nasıl bir şey bekliyorsanız ona göre hamurları bölüştürebilirsiniz. Poğaçaların içine illaki de istediğimi, yani benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. İçine haşlanmış patates koyabilirsiniz. Lor peynir, çökelek, kaşar, hellim peynir ve çok çok şeyler var. Elinizdeki malzemeyi lütfen kullanın, bilginiz olsun. Bu şekilde küçük poğaçalarımı içine hellim peynir koyup işlemeye başlıyorum. Arkadaşlar poğaçalar dinlendikten sonra fırın 150 dereceye ayarlayıp atıyoruz. Bilginiz olsun. Hamurunuz çok iyi mayalandıysa lütfen sıcak fırına atın ki mayası geçmesin poğaçaların. Poğaçaların şayet mayası tam gelmediyse fırını ilk çalıştırdığınız anda koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. 150 dereceye gelene kadar o poğaçalar mayalanacak. İki tarafı açık kalmasının sebebi arkadaşlar hellim peynir akmıyor kaşar gibi. Kaşar kullanırsanız mümkün oldukça her yerini kapatın ve poğaçaların üst tarafından delik açın ki kaşar eridiğinde üst taraftan çıksın, alt taraftan çıkarsa tepsiye yapışma riski var, bilginiz olsun. Son poğaçamızı da yaptık arkadaşlar. Ve büyük poğaça sırası geldi arkadaşlar. Fazla zaten açmaya gerek yok. İki tarafı birbirine gelecek şekilde. İçi çok az olacağı için yarısına peynir koyduk, yarısına kaşar koyduk. Bu şekilde kapatacağız. Gördüğünüz gibi. Bunu dik işlerini alt tarafa gelecek şekilde arkadaşlar ayarlayın. Bu kalıbı da hafif sıvı yağ dökün dibine. Ve de gördüğünüz gibi iyice bastırın kalıbın içine.
Yağlayıp mayalandıktan sonra da teker teker sizlerle birlikte anlatalım arkadaşlar. Acele etmemize gerek yok. İlk yaptığımız poğaçaları ilk önce yağlayalım. Mayalanmasını bırakalım. Poğaçaların üstüne isterseniz çatalla desen yapabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne çörek otu ya da susam, elinizde hangisi varsa onu atabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey de atmayabilirsiniz. Sade bırakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlara ufak bir desen yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Bunları hemen pişirirseniz arkadaşlar hemen yani aynı günde desenleri çok farklı olacak. Bilginiz olsun. Evet, görüldüğü gibi mükemmel oldu arkadaşlar. Diğerini de hemen yağlayıp ve üstüne bir desen çizeceğiz. Buğday başağı gibi yapmaya çalışacağız arkadaşlar bunu da. Bunu da iyice mayalandıktan sonra pişireceğiz. Bakalım görüntüsü nasıl olacak, hep birlikte görelim. Ortadan ilk önce gidiyoruz arkadaşlar. Sonra diğer etrafı bir sağ bir soldan keseceğiz. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel oldu bu. Poğaçalarımız mayalandı bu şekilde. Bunları fırına atıyoruz arkadaşlar. Şu an tam kendine geldi poğaçalarımız. Pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Pişirdikten sonra bu şekilde çıktılar. Yumuşacık poğaçalarımız hazır. Yiyenlere afiyet olsun. İzleyenlere teşekkür ederiz her zaman. Destekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İçi de mükemmel pişmiş. Ve de sonucu poğaçamızı attık fırına arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mayalanmış.
Ve de çıktı arkadaşlar. Desen pek belli olmuyor çünkü dondurmuştuk bunu arkadaşlar. Deseni gayet kapanmış ama deseni yaptıktan sonra hemen pişirirseniz tabii ki de farklı olacak. Bilginiz olsun. Hoşça kalın.